1 milyonluk ödül.
Uberbox Dynamic şirketleri gururla sunar.
Yok edici.
Çok doğru. Ben sunucunuz Jim Woodbury. İyi günler dilerim. Ve bunlar da bugünkü şanslı yarışmacılarımız. Reg ve Rupruc'a hep birlikte merhaba diyelim. Net ve Petkunet yarışmamıza karı koca olarak katılan bir çift Solt'tan geliyorlar. Ve şimdi de sizlere hiç yabancı gelmeyecek son yarışmacılarımızı tanıtmak istiyorum. Karşınızda Sterling Uberbox ve sadık yardımcısı Toddy.
Ne?
Vay canına, bu ne rastlantı. Kendi programına yarışmacı olarak seçilmiş, gördün mü?
Ama başlamadan önce duruma itiraz edecek birileri var galiba. Şimdi bir reklam arası verelim. Ne dersiniz?
Ve kesiyoruz.
Ha, evet, adalet budur işte. Ne kadar hoş değil mi? Kendi programında kendini yarışmacı olarak seçtirmişsin. Hile olmadığını söyle hadi söyle.
Ha, böyle düşündüğün için üzüldüm 2 numaralı yarışmacı. Eğer bu durum seni rahatsız ediyorsa yarışmak için sırada bekleyen diğer adaylardan birini çağırıp öyle devam edebiliriz.
Ben yerime gideyim.
<laughs> Tabii ki gidersin.
Evet, şimdi ne başlıyor?
Yok edici.
Evet, işte yok edici. Yarışmacılarımız böcekler için hayati tehlikesi olan bölgelerde bulunup oradan kurtulmaya çalışacaklar.
Ha?
Bildiğiniz gibi bu her anlamda gerçek bir gösteridir. İşte yeni mekanımız, İnsan Mutfağı.
Tamam bu kadar, ben gidiyorum, hoşça kalın. Saçma bir televizyon programında hayatımı tehlikeye atmam için ne verseniz kabul etmem.
Peki ya 1 milyon papel söz konusu olursa?
Ne? Hı? Bir milyon papel mi dediniz? <laughs> Evet, daha önce söylesene, tabii ki varım. Varım, çıktığımı kim söyledi? Yok edici başlasın. <laughs>
Ve işte yok edici yarışması başlıyor.
Galiba biraz şanslıyız. Ev sahibi uyuyor olmalı.
Evet. Demek ucuz kurtulacağız. Bu çok kolay olacak.
İçinizden birinin kolay olacak dediğini mi duydum? <laughs>
Hey, gecenin bir yarısı kimi arıyor acaba?
Oh, hayır. Lütfen hayır.
Biri şu telefona baksın. İnsanlar geliyorlar. Hamam böcekleri.
Hey hey hey, şunlara bakın nasıl da koşuyor, bağırıyor, çabalıyorlar. Hepsi ne için?
Vay canına, şuraya baksana Reg. Burası hamster yemi dolu, ağaç yongaları ve her türlü konfor var gerçekten.
Evet, fena değil. Burada günlerce saklanırız. Baksana suyumuz var, hamster yemimiz var ve... Hamster yemi mi?
Ne oldu, ne oldu ki Reg? Gayet güzel ama biraz silmen gerekiyor.
Bir hamster kafesindeyiz.
Ha? Aslında bu künyeye göre hamsterın adı da Chubby Cheeks. <laughs>
Atlattık mı? Uzaklaştı mı?
Her iki sorunun cevabı da hayır Reg. Evet oldu Reg. Dışarıdayız.
Dışarıda mı? Dışarıda mı? Kurtulduk. <laughs> Bakalım diğer ahmaklar ne yapıyor?
Lavaboda hareket var, ikiyi kesin.
Hayır olamaz. Delikten gireceğiz. Seni seviyorum anne.
Birinin başı dertte. Sen burada kal Reg.
Burada mı? Nasıl? Ay, au.
Sağ ol Roboroach.
Olamaz, yakalandık. Ya tabii. Sen gücünü başkalarını kurtarmak için kullan ama bizim için parmağını oynatma ha. Evet, cevap ver hadi söyle.
Affedersin Reg, ne demiştin?
Yok edici geldi. Ay.
3 numarayı yakın çekim al.
İmdat!
Şimdi fareyi çekin.
Fare kaçtı, şu anda dışarıda. Ay!
Evet, neredeyiz? Nedir burası? Yine saçma bir numara mı?
Oo, merhaba sayın yarışmacılar.
Kurtulduğunuzu görmek gerçekten çok güzel.
Aslında Pet o kadar güzel değil. Hatta kötü. Bu programın adı Yok Edici'dir. Herkes bu yüzden izliyor. Eğer böceklerin kurtulmasını isteseydim adını Kurtulanlar koyardım. Ne kadar aptalca değil mi?
Çok haklı. Aslında bazılarımız yok olmalıydı Reg.
Evet, ne olursa olsun bu hayatımda gördüğüm en saçma oyun. Burada durup kimin kızardığını görmek istemiyorum. Ben evime gidiyorum. Ama önce bu hayvandan kurtulmalı.
Çok uğraştınız, gayret ettiniz ve insan mutfağından yok edilmeden kurtulmayı başardınız. Kutlarım sizi. Bir anlamda hepiniz kazanmış gibi görünseniz de içinizden bir tanesi...
Finalist olacak.
Şimdi lütfen ekibin ödülü en çok hak eden üyesine oy verin. Lütfen bitirdiğiniz zaman buraya gönderin. Oyların hepsi eşit durumda. Ama elimde bu eşitliği bozacak bir oy var. Ama isimleri okumadan önce son olarak konuşmak isteyen var mı arkadaşlar?
Biz çok iyiydik.
Hadi oku artık.
Karar çoktan verildi. Ve büyük ödülümüzü kazananlar... Pat ve Ned.
Ne? Hayır. Pet ve Ned olamaz. Biz birinci olmalıydık. Onlar değil, biz. <laughs>
Ah, yapma Reg. Ağlama lütfen kardeşim. Herkes oyunu özgürce verdi ve karar açıklandı değil mi?
Bir dakika. Bu el yazısını tanıyorum. Eşitliği bozacak oyu sen vermişsin ama oyunu onlara vermişsin. Neden Ruby, neden? <laughs>
Çünkü onların daha çok ihtiyacı vardı.
İşte ödülünüz geliyor. 1 milyonluk bir çek.
<laughs> Kutlarım sizi. Söyler misiniz benim paramla ne yapmayı planlıyorsunuz acaba?
Şey efendim, paranın büyük bir bölümünü annemizin ameliyatı için kullanacağız.
Evet ve geri kalanını da ihtiyacı olanlara yardım ederek kullanmayı düşünüyoruz.
Böylece bir yok edici yarışması daha sona erdi. Ben Woodrow, hepinize iyi geceler diliyorum ve tekrar görüşmek üzere diyorum.
Utanç verici değil mi Reç? Bu paradan pay alabilmek için şurada birbirlerini yiyorlar yani ha? Öyle değil mi?
Lütfen yardım edin.
Utan, utan kardeşim. Yaralanmış numarası yapıyorsun öyle mi?
Numara mı? Bugün başıma gelenlerden sonra mı? Kim numara yapıyor?
Ah, ne kadar da şakacısın Reç.
Ne? Hayır, hayır, hayır. Bırak beni, şaka yapmıyorum. Gerçekten yaralıyım. <laughs> O paralardan ben de isterim, hadi.